Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Hasankeyf Mahallesi'ne başı boş köpekler var. Şöyle görüyorsunuz. Yani Allah korusun, eğer bir çocuk gelirse veya bir vatandaş gelirse direkt tutabilir. Yani buradaki köpekler toplanmalı ve hayvan bahçesine götürmelidir. Yani hem sokakta kaldığı zaman çocuklar için çok tehlikeli olur. Bir de sokakta kaldığı zaman aç kalıyor. Yani bu köpekler aç kalmasın diye hayvan barınağa götürmelidir. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Sana zahmet. İşte iki tane o tarafta var. Bir tane bu tarafta var. İleride var. Video görünmüyor ama ileride 4-5 tane daha görünüyor. Yani şu anda bu ortalıkta 3 tane bulunuyor. İleride daha da köpekler var. Yani bu köpekler insanlar için tehlikelidir. Bu köpekler belediye tarafına gelip bunları toplamalıdır. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden selamlar.